Hepinize selam arkadaşlar. Ben Azra. Bugün sizlerle birlikte karantinada sıkıldım ve neden video çekmiyorum acaba? Çok enerjik bir giriş oldum. Şu an aynanın karşısına geçtim ve makyaj videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün makyaj videosu çekeceğiz. Ee, makyaj çantam var önümde. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk önce makyaj malzemelerini göstereyim. Sonra videoya geçelim. Geçiyoruz. Evet, geçtik. Şimdi ilk önce ne bu acaba? Bir ayna ve ayrıca bir tarağı var şöyle. Böyle hızlıca. <laughs> Ve bir e, ruj var. Zaten o ruj biraz dudağımda. O yüzden pek sürmeyeceğim. Farlar var. E, hızlıca yapmak istiyorum çünkü e, siz görün istiyorum. Farları göstermeyeceğim. Zaten şey, e, göz kapaklarımda göreceksiniz. O zaman hemen geçelim. Evet, şimdi e, makyaja başlıyoruz. Ben e, şimdi sizi çok göstermeyeceğim yaparken çünkü e, görmenizi istemiyorum. Pek sürpriz olsun istiyorum ama biraz detaylı göstereceğim tabii ki. O zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sarılı bir makyaj istedim. Şimdi simlerimizi sürüyorum. Elime aldım simleri. Ee, yeşil ve sarı sim kullanacağım. Şöyle ben neden oraya bakıyorsun derseniz çünkü karşımda ayna var. Yani buradan da biraz şey yapıyorum ama orası daha iyi oluyor. Şöyle yüzüme de hafif. Arkadaşlar kardeşimin doğum gününde e, yirmi Mayıs bu arada. E, öyle bir makyaj yapmıştım ki hani böyle her yerim sim olmuştu. Ama çok abartı sevmiyorum simi. Şöyle yüzüme hafif e, dudağıma simli ruj gibi bir şey yaratmıştım yani. Şimdi şöyle güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, rujumuza geçeceğiz. Geçiyoruz. <laughs> Şimdi e, dediğim gibi biraz var dudağımda. E, o yüzden <laughs> pek şey yapmayacağım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir fırça var. Şu fırça yardımıyla fırça koptu. Neyse. Takılabiliyor zaten, endişe etmeyin.
Hı, tamam. Şöyle e, bu yardımıyla e, simleri yapıyorum şöyle. Şu an ne oldu bilmiyorum. Hı, takayım. Ha, oturtamamışım galiba. Hı, tamam. Şöyle aynaya bakarak yapacağım. Şöyle simlerimi yüzüme biraz yayıyorum. Güzel oldu. Rujum şurada kalmış. Hemen bunu da koyuyorum. Arkadaşlar e, nemlendiriciler gerçekten çok güzel kokuyor. Bu kokuyor mu bilmiyorum. Bir bakalım hemen. Of, harika. Ne? Blackberry. Oh, çok güzel kokuyor. Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır. E, küçük bir kız böyle makyaj yapıyor. E, bir ruj sürerken tam kokusunu alıyor. Böyle oluyor kız. O kadar beğeniyor ki burnunu o kokudan alamıyor yani. Evet, şimdi biraz saçımızı tarayalım diyorum hafiften. Zaten videoya başlamadan önce tabii ki taradım. Ama biraz karışmış olabilir, hani videoda çok enerjik bir giriş yaptım. Çünkü. Evet. Evet arkadaşlar. Devam. Ay kafam uçtu. <laughs> Devam ediyoruz saçımızı taramaya. Çok iyi tarayamamışım saçımı galiba. Evet arkadaşlar, benim kalküllerim, normalde insanlar kalkülleri uzayınca bir daha kestirirler ama ben kalküllerimi kestirmiyorum bir daha kalkül olarak. Çünkü nasıl söyleyeyim, saçımın boyuna gelmesini istiyorum. Yani bir daha kalkül yaptırmak istemiyorum. Hani şimdi uzun zamandır böyle. Nasıl duracak onu bile bilmiyorum şimdiki yaşımda. Çok e, bir kaç yıl önce, bir dört yıl, çok mu abarttım? O dört yıl olabilir gerçekten. Bilmiyorum. Bir beş yaşındayken falan galiba. Hatırlamıyorum şu an. Saçımızı da şöyle yapalım. Evet. Koyuyoruz. Arkadaşlar süper. Şimdi bir kontrol edeceğiz daha eksiğimiz var mı diye. Acaba saçımızı mı yapsak? Burada küçük tokalar var ama bilemedim. Ee, bakalım. Şuradaki tokacıklara. Lastik. Lastiklerle güzel oluyor. Şöyle esnetelim.
Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bir şey yapamadım saçım için, biraz denedim. Ama e, pek iyi olmadı. Şöyle simleri biraz şuradan alıp şöyle yüzüme yaysam. Alıyor muyum, yayıyor muyum bilmiyorum şu an. Arkadaşlar videomuzu burada sona erdiriyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı, abonelerinizi, like'larınızı bekliyorum. Ee, enerjik bir giriş yaptım. Ee, enerjik bir bitiş yapmak istiyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Dediğim üç, şey, üç şeyi unutmayın. Her videoda söylüyorum. Görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Azra. Bugün sizlerle birlikte karantinada sıkıldım ve neden video çekmiyorum? Acaba? Çok enerjik bir giriş oldum. Şu an aynanın karşısına geçtim ve makyaj videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün makyaj videosu çekeceğiz. Ee, makyaj çantam var önümde. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk önce makyaj malzemelerini göstereyim. Sonra videoya geçelim. Geçiyoruz. Evet, geçtik. Şimdi ilk önce ne bu acaba? Bir ayna ve ayrıca bir tarağı var şöyle. Böyle hızlıca. <laughs> Ve bir e, ruj var. Zaten o ruj biraz dudağımda. O yüzden pek sürmeyeceğim. Farlar var. E, hızlıca yapmak istiyorum çünkü e, siz görün istiyorum. Farları göstermeyeceğim. Zaten şey, e, göz kapaklarımda göreceksiniz. O zaman hemen geçelim. Evet, şimdi e, makyaja başlıyoruz. Ben e, şimdi sizi çok göstermeyeceğim yaparken çünkü e, görmenizi istemiyorum. Pek sürpriz olsun istiyorum ama biraz detaylı göstereceğim tabii ki. O zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sarılı bir makyaj istedim. Şimdi simlerimizi sürüyorum. Elime aldım simleri. Ee, yeşil ve sarı sim kullanacağım. Şöyle ben neden oraya bakıyorsun derseniz çünkü karşımda ayna var. Yani buradan da biraz şey yapıyorum ama orası daha iyi oluyor.
Şöyle yüzüme de hafif. Arkadaşlar kardeşimin doğum gününde e, yirmi Mayıs bu arada. E, öyle bir makyaj yapmıştım ki hani böyle her yerim sim olmuştu. Ama çok abartı sevmiyorum simi. Şöyle yüzüme hafif e, dudağıma simli ruj gibi bir şey yaratmıştım yani. Şimdi şöyle güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, rujumuza geçeceğiz. Geçiyoruz. <laughs> Şimdi e, dediğim gibi biraz var dudağımda. E, o yüzden <laughs> pek şey yapmayacağım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir fırça var. Şu fırça yardımıyla fırça koptu. Neyse. Takılabiliyor zaten, endişe etmeyin. Hı, tamam. Şöyle e, bu yardımıyla e, simleri yapıyorum şöyle. Şu an ne oldu bilmiyorum. Hı, takayım. Ha, oturtamamışım galiba. Hı, tamam. Şöyle aynaya bakarak yapacağım. Şöyle simlerimi yüzüme biraz yayıyorum. Güzel oldu. Rujum şurada kalmış. Hemen bunu da koyuyorum. Arkadaşlar e, nemlendiriciler gerçekten çok güzel kokuyor. Bu kokuyor mu bilmiyorum. Bir bakalım hemen. Of, harika. Ne? Blackberry. Oh, çok güzel kokuyor. Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır. Ee, küçük bir kız böyle makyaj yapıyor. Ee, bir ruj sürerken tam kokusunu alıyor. Böyle oluyor kız. O kadar beğeniyor ki burnunu o kokudan alamıyor yani. Evet, şimdi biraz saçımızı tarayalım diyorum hafiften. Zaten videoya başlamadan önce tabii ki taradım. Ama biraz karışmış olabilir, hani videoda çok enerjik bir giriş yaptım. Çünkü. Evet. Evet arkadaşlar. Devam. Ay üf, kafam uçtu. <laughs> Devam ediyoruz saçımızı taramaya.
Çok iyi tarayamamışım saçımı galiba. Evet arkadaşlar, benim kalküllerim, normalde insanlar kalkülleri uzayınca bir daha kestirirler ama ben kalküllerimi kestirmiyorum bir daha kalkül olarak. Çünkü nasıl söyleyeyim, saçımın boyuna gelmesini istiyorum. Yani bir daha kalkül yaptırmak istemiyorum. Hani şimdi uzun zamandır böyle. Nasıl duracak onu bile bilmiyorum şimdiki yaşımda. Çok e, bir kaç yıl önce, bir dört yıl, çok mu abarttım? O dört yıl olabilir gerçekten. Bilmiyorum. Bir beş yaşındayken falan galiba. Hatırlamıyorum şu an. Saçımızı da şöyle yapalım. Evet. Koyuyoruz. Arkadaşlar süper. Şimdi bir kontrol edeceğiz daha eksiğimiz var mı diye. Acaba saçımızı mı yapsak? Burada küçük tokalar var ama bilemedim. Ee, bakalım. Şöyle küçüklere. Lastik. Lastiklerle güzel oluyor. Şöyle esnetelim. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bir şey yapamadım saçım için. Biraz denedim. Ama e, pek iyi olmadı. Şöyle simleri biraz şuradan alıp şöyle yüzüme yaysam. Alıyor muyum, yayıyor muyum bilmiyorum şu an. Arkadaşlar videomuzu burada sona erdiriyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı, abonelerinizi, like'larınızı bekliyorum. Ee, enerjik bir giriş yaptım. Ee, enerjik bir bitiş yapmak istiyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Dediğim üç, şey, üç şeyi unutmayın. Her videoda söylüyorum. Görüşürüz.